Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda dolap yapmayı yapacağız. Arkadaşlar dolap için böyle normal bir yer, ben buralar tabi böyle şey koydum. Böyle şeyler yaptım. Arkadaşlar bu arada şurası sürpriz. Buraya bakmayın. Arkadaşlar bunlar işte böyle dolap. Arkadaşlar dolabı yaparken şunlar lazım. Şimdi mesela tahtadan yapmak istiyorsanız bu. Ee, şu dispenser. Şöyle. Arkadaşlar şöyle hemen ee, şöyle. Hı. Arkadaşlar böyle alt alta olunca olmuyor. O yüzden böyle koyun. Bu arada bir dakika. Arkadaşlar geri döndüm. Ufak bir işim çıktı. Şunu hemen kapatalım. Hemen. Arkadaşlar şöyle üzerine çıkın. Daha sonra eğilerek şöyle kapattığımız mı? Arkadaşlar ben içine yemek doldurdum. Şöyle mesela. Aa, tahtada olmadı mesela. O zaman ee, normal nasıl diyeyim? Ben orada hangi bloklardan yapmışım ki? Diamond yapmışım, tahta yapmışım, sünger yapmışım. Biz yani Survival'da belki bulursunuz. Bilmiyorum. Ee, şöyle ben kuvarstan yapacağım. Şöyle iki blok koyup bir blok böyle yapıp şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar üste koymak için şöyle eğilerek yapabilirsiniz. Arkadaşlar fail oldu şu, şu, bak şu. Şöyle kapımızı da koyalım. Ben şimdi içeri şöyle yemek koyacağım. Ne koyayım? Golden apple, bir tane de golden havuç koyalım. Şu golden havucumuzu koyuyoruz arkadaşlar. <coughs> Pardon. Biraz hastayım zaten, sesimden bellidir.
Şöyle bırakalım. Heh. Şöyle. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Ya üf. Arkadaşlar ben buna alışamadım ya. Ya abi ya. Fail olup diyorum. Ha, bu sefer arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yukarıdaki düğmeye basınca şöyle bir havuç atıyor. Havuç atıyor. Aşağıdakine basınca Golden Apple'ımızı atıyor. Tabii şey, kreatif olduğumuz için yiyemiyoruz. Bir survival'a girelim. Hemen. Survival. Heh. Şöyle mesela bu geldi. Bunu acıktığımızda yiyoruz zaten. Golden Apple. Bunu yiyoruz. Arkadaşlar ben de nedense şu üstte gözükmüyor. Bir şey gözükmüyor. Arkadaşlar ateşten korunma. E, regeneration yani can doldurma. Zırh. Bir de altın kalp geldi. Bir de şu diffuser'ı açalım. Yani böyle koşalım etrafta iki dakika. Arkadaşlar işte anladınız. Koyayım ya. Şöyle şuna havuç geliyor. Böyle alıyorsunuz. Buna basınca da Golden Apple geliyor. Golden Apple böyle giyince. <coughs> Arkadaşlar ben de bunlara şey koymuştum. Mesela buna havuç koydum. Buna ne koydum? Buna mı Golden Apple koydum? Arkadaşlar mesela ikili yaptım. Bir Golden Apple bir de şey. Bu da domuz eti yani şey. Bir de ekmek. Burada pişmiş et bir de havuç veriyor işte arkadaşlar. Böyle. Videoyu izlediğiniz için te teşekkürler. Like atmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Hadi görüşürüz.